We gather here today to reaffirm our solidarity with the Palestinian people at a critical time.
Suudi Arabistan'ın Cidde kentinde düzenlenen İslam İşbirliği Teşkilatı Olağanüstü Dışişleri Bakanları Konseyi toplantısında açılış konuşmasını yapan Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Filistin konusunda sert mesajlar verdi. Bakan Fidan, uluslararası toplumun Filistin için harekete geçmesi gerektiğini vurgulayarak, uluslararası camianın Filistin için seferber edilmesi kaçınılmaz. Filistin, Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'na üye yapılmalı ifadelerini kullandı. Fidan, İsrail hükümetinin barış değil, Filistin halkını tamamen yok etmeyi hedeflediğini belirterek buna asla izin veremeyiz dedi. Gazze'deki insani felakete dikkat çeken Bakan Fidan, yarım milyondan fazla kişinin açlıkla karşı karşıya olduğunu söyledi. Birleşmiş Milletler'in kıtlık ilan ettiğini hatırlatarak bu durumun doğal afet değil, İsrail'in yardımları kasti olarak engellemesinden kaynaklandığını ifade etti. Fidan, İslam İşbirliği Teşkilatı'nın Filistin davasını koruma sorumluluğuna dikkat çekerek güçlü ve koordineli baskının şart olduğunu söyledi. Filistin devletinin tanınması artık geri dönülemez bir gerçek haline gelmiştir. İsrail kalıcı çözüm için baskı altında tutulmalıdır, dedi.
Israel has added yet another crime against humanity to its record of shame. Meanwhile, Israeli military operations expand.